Taylar start hakemi emrine girdi. Start verildi ve Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı koşusu başladı. İlk çıkan dört numaralı Gökberk oldu. Hemen bir buçuk boy fark yaparak bin dört yüz metre start yerini lider olarak geçti. Bir numaralı I Have a Dream ikinciliğe yerleşti. Bir boy kadar geride bariyer dibine yakın üç numaralı Gardaşov koşuyor. Bu tayın bir buçuk boy gerisine dış kulvardan beş numaralı Protein Motion hamle yaptı. Bir boy geride iç kulvarda iki numaralı Galibey. bin metre start yerine doğru iki boy farkla dört numaralı Gökberk kaçıyor. Bir numaralı I Have a Dream'in gayretleri var. iki boy kadar geride üçüncülükte üç numaralı Gardaşov. Bir buçuk boy geride beş numaralı Protein Motion. iki, iki buçuk boy geride iki numaralı Galibey. Son sekiz yüz metreye doğru bariyer dibinde bir boy, bir buçuk boy farkla dört numaralı Gökberk önde. Bir numaralı I Have a Dream farkı bir boya kadar indirdi. Üçüncüye iki boy geriden beş numaralı Protein Motion girdi. Bir boy geride bıraktı üç numaralı Gardaşov'u. İki boy kadar geride iki numaralı Galibey son viraja doğru yine bir boy farkla dört numaralı Gökberk önde geliyor. Solundaki bir numaralı I Have a Dream'in gayretleri var. iki, iki buçuk boy geride. beş numaralı Protein Motion düzlüğe çıktı Taylar. Bariyer dibine yakın dönme avantajıyla iki boy farkla dört numaralı Gökberk son üç yüz metre lider olarak geliyor. Bir numaralı I Have a Dream'in üç boy gerisinde beş numaralı Protein Motion var. Son iki yüz metreye doğru üç boy farkla dört numaralı Gökberk lider. Bir numaralı I Have a Dream'in üç boy geride beş numaralı Protein Motion'ın gayretleri var ama dört numaralı Gökberk rakiplerine aman vermedi. Beyaz bayrak ayna yapıp fotoyu dört numaralı Gökberk buldu. Bir numaralı I Have a Dream ikinci. beş numaralı Protein Motion üçüncü. üç numaralı Gardaşov dördüncü. iki numaralı Galibey de beşinci oldu. Evet sayın yarışseverler, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı koşusunu dört numaralı Gökberk ilk kez buluştuğu Selim Kaya ile kazandı.